Neredesin sen? O kadar dayak yedin hala akıllanmadın değil mi? Beni öldürmek mi istiyorsun? Gene oğlana mı gittin?
Hayır baba.
Bak sen. Nasıl olsa yalanın bini bin para.
Mecbur olmasaydım sözümden çıkmazdım baba. Sana yemin ediyorum, daha önce de söyledim. Senin yüzüne edilecek bir şey yapmadım ben.
Sus! Yemin etme! Çarpılacaksın. Nereye gittin?
İster inan ister inanma baba. İstersen döv ya da istersen öldür.
Bak hala dikleniyor ya.
Baba arkadaşım hastanede yatıyor. Onu gidip görmem gerekiyordu.
Ya sabır. Senden doktor falan olmaz kızım. Oyuncu olmalıymışsın sen. Yalancısın yalancı.
Doğruyu söylüyorum baba.
Hala gözümün içine baka baka. Peh! Yazıklar olsun sana da sana verdiğim emeklere de.
Baba hadi dövsene beni ya. Nasıl olsa inanmıyorsun. Döv de bari hırsını al.
Pelin'i aldım. Sizde kesin bir şey var. Mert ne oluyor? Baba Pelin nasıl?
Pelin'in bu durumdan bir ders çıkarttı sanırım.
Nasıl yani?
Pelin kleptoman olduğunu kabul etti. Ve tedaviye de evet dedi. Yani her şey yolunda. Çocuklar çok yoruldunuz. Hadi siz eve gidin. İkbal'cim sen de çocuklarla git. Sen de yorgunsun. Ben buradayım zaten.
Yo hayır, ben kızımın yanında bekleyeceğim.
Hocam, ben sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Denizciğim çok uzun ve yorucu bir gündü. Sonra konuşuruz olur mu?
Ama...
Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar. Hadi gidelim artık.
Ha. Anne şunu da Pelin'e verir misin?
Enişte, hala geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Nasıl oldu?
İyi, daha iyi.
Ben bir bakayım.
Gel.
Kuzen, nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Bak, bunu Özgür almış sana.
Bizi çok korkuttun.
Evet Ozancığım ama artık geçti. Çok şükür iyileşti.
Evden çıkarken Ozan'ı görmeniz gerekirdi ya. Haberi alınca ayakkabıları falan giymeyi unutup koştur koştur gidiyordu.
Kanka, o benim bir tanecik kuzenim. Onsuz hayat çekilir miydi?
Merak etme kuzen. Seni yalnız bırakmaya hiç niyetim yok.
Aman diyeyim bırakma zaten. Ben ne yapacağım bununla tek başıma? Neyse. Hadi Ozan, biz çıkalım da Pelin dinlensin.
Kanka sen çık, ben geliyorum.
Tamam. Görüşürüz İkbal teyze.
Görüşürüz canım.
Tabii tabii, olur. Sonra görüşelim mi? Melih gel seninle biraz konuşalım. Sen benim derslerime girdin. Okuldan da beni iyi tanırsın. Ben öyle lafı dolandırmayı hiç sevmem. Ne söyleyeceksem olduğu gibi söylerim.
Buyurun hocam, dinliyorum.
Pelin'le bir daha görüşmeni istemiyorum. Bugün olağanüstü bir durum vardı, onun için sesimi çıkarmadım ama bu bir daha olmayacak. Anlaşıldı mı?
Melih, hadi gidelim.
Tamam.
Enişte tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol Ozan'cığım, teşekkür ederim.
Bahri, Pelin acıkmış, bir şeyler yedirelim.
Ha, tamam canım.
Efendim baba?
Ozan, derhal ofise gel.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Soru sorma. Hemen gel.
Kanka benim acil gitmem lazım. Konuşuruz.
Kazım.
Evlendiğimiz gece ben seni koynuma alıp sen benim namusumsun dedim.
Sonra sen kucağında Banu'yla karşıma geldiydin ya. Ağlayarak affet Kazım, bu da kız oldu dediydin ya. Ben sana diyemedim. Sabiha, ben Suna'dan sonra çok değiştim. Öğrendim ki kız evlat merhamet demek. Ben kızlarımın saçının teline zarar gelse ölürüm Sabiha.
Üzülme. Sen çok iyi bir babasın. Az biraz hata yaptı ama yemin verdi kötü bir şey yapmadım diye. Gençtir. Aklı biraz havada.
O yollar var ya o yollar. Gece gündüz tek başına gidince sadece düşünüyor insan. Düşününce de ne için yaşadığını daha iyi anlıyorsun. Ben namusum için, sizin için yaşadım Sabiha. Kızlarım için. Bu eller size nasıl kalktı Sabiha? Kızımın saçlarına nasıl dolandı? Ben ona yanıyorum.
Bana hiçbir zaman güvenmeyecek. Zaten ben güvenilecek biri değilim.
Banu ama sen de adamın damarını basıyorsun. Bütün bu olanlardan sonra kaçılır mı evden? Çok merak ettik seni.
Abla gitmek zorundaydım.
Nereye gittin sen?
Beni hastaneye kaldırmışlar. Ozan söyledi. Bunu duyunca başımdan aşağı kaynar sular döküldü abla. Hemen gitmem gerekti, anladın mı?
Ay inanmıyorum. Çok geçmiş olsun. Nesi varmış peki?
İntihara kalkışmış.
Aa, gencecik kız. Vallahi sizin tepenizde kara bulut dolaşıyor.
Evet.
Neden yapmış peki böyle bir şey?
Abla. Ya ben biraz uyumak istiyorum.
İyi yat bakalım. Ha Banu. Ya bunları da bilemedim. Atsak mı satsak mı? Ya şuraya saklıyorum. Yarın sabah çaresine bakarız.
Nasıl olur böyle bir şey ya?
Özgürcan, ben artık hiçbir şeye şaşırmıyorum.
Ya insan en yakın arkadaşına bunu nasıl yapar?
Olan oldu artık. Şimdi bu durumu nasıl düzelteceğiz onu düşünelim.
Bir de utanmadan gitti Pelin'in odasına girdi ya.
Artık bu durumu Bahri Hoca'ya söylemek şart oldu. Yoksa Pelin hiç yakalanmadığı bir hastalığın tedavisini görecek.
Deniz haklı.
Bu konu seni hiç ilgilendirmez.
Öyle bir ilgilendirir ki Mert. Bütün bunların Banu'nun başının altından çıktığını biliyorum çünkü.
Banu Suna gibi değil Sabiha. Çocukken de böyleydi bu. Söz dinlemez, laftan anlamaz, keçi gibi inatçı.
Ya kime çektiyse. <laughs>
Haklısın. Hem bir elin beş parmağı da bir olmuyor değil mi? Bu kız...
Konuşuyor musunuz?
Gel yavrum gel.
Gir kızım, bakma öyle. Derdimize yanıyoruz.
Ana baba olmak çok zor be yavrum. Çok zor.
Haklısınız. Haklısınız ama... Banu'yu da koruyacağız diye kafese koyamayız ki. Kafesteki kuşu bile kediler.
Delirtti beni. Yoksa ben ister miyim öyle kızıma?
Olan oldu. Ama artık sakin sakin konuşalım. Babacığım, Banu genç bir kız. Okula gidiyor. Onun hayatı bizimki gibi değil ki. Arkadaşlarının olması normal değil mi?
Suna.
Baba, sen bana güvenmiyor musun?
Tabii ki. Ne biçim soruymuş o?
Ben Banu'ya kefilim baba. Soyadımıza yakışmayacak bir şey yapmaz o.
Her ne yapmaya karar verdiyseniz ben de yanınızdayım. Banu cezasını çekmeli.
Defol git Melih. Senin bir çıkarın olmasa burada beklemeyeceğini ikimiz de adım gibi biliyoruz.
Mert, lütfen otur. Lütfen.
Özgür, bak Pelin ölebilirdi.
Bu da senin çok umurundaydı.
Umurumda tabii. Özgür, Banu'ya karşı bir zaafın olduğunu biliyorum. Ama bak o konu başka, bu konu başka.
Melih, Allah Allah ya, çok komiksin gerçekten. Ne pislik bir adamsın sen be.
Mert.
Çok tuhaf gelecek ama Melih haklı. Bu konuyu annemle babama da söylemeliyiz. Onlar da gitsinler Banu'nun ailesiyle görüşsünler. Çünkü bu kız gerçekten hasta ve tedaviye ihtiyacı var.
Ben şimdi gidiyorum. Anahtar da aha burada. Ben gelene kadar öldüm dese odasından çıkarmayacaksınız. Anladınız mı? Anladınız mı dedim? Suna. Bak senin yüzün yumuşak. Sakın ha kapıyı açma. Yoksa kemiklerini kırarım senin de.
Baba ben...
Dediğimi yap sadece. Bunun yerine söz verip de başını derde sokma.
Gel.
Baba ne oldu? Apar topar hastaneden koşarak geldim buraya.
Gel gel de marifetini gör. Ozan, bu ne? Oğlum sen delirdin mi? Roma biletleri nereden çıktı?
Baba, Banu'ya sürpriz bir şey yapmak istemiştim.
Lan böyle sürpriz mi olur? Git çiçek miçek al. Roma nereden çıktı?
Özel bir şey yapmak istemiştim.
Önce kendi paranı kazan. Sonra özel bir şey düşünürsün. Ha ama tabii kabahat bende. Alıştırdık seni böyle ekmek elden su gölden yaşamaya.
Baba.
Senin akranların iş güç sahibi. Sen ne yapıyorsun? He? Bir baltaya sap olamadın. Delikanlısın, gençsin dedik ama yeter artık ya.
Baba bir dakika.
Benim el alemin kızını yedirecek param yok Ozan, anlaşıldı mı? Roma'ymış.
Abla! Abla! Açar mısın şu kapıyı? Gardiyan!
Sinirim bozuldu. Ay nerede şu anahtar?
Hayır Suna, baban ne dedi sana?
Ay anne delirmeyelim istersen. Mahkum mu bu kız? Ömür boyu kapalı kalacak değil herhalde.
Hepimizi darmadağın ettin. Uslu uslu dur şurada da babanın sakinleşmesini bekleyelim.
Anne, ben zaten yaramazlık yapmadım ki.
Öyle mi? O fotoğraflar neydi o zaman? Kızım ben sana erkek arkadaştan falan uzak dur, okuluna bak demedim mi? Suna, ne istiyorsa ver şuna da kilitle kapıyı. Kazara baban gelir de yine ortalık cehenneme dönmesin.
Zaten gidemiyoruz. Memnun oldun mu?
Sen her ay böyle benim bir çuval paramı çöpe at, ben hep memnun olurum Ozancığım. Bana bak. Bundan sonra kendine çeki düzen ver. Alırım kredi kartlarını arabanın altından, görürsün dünyanın kaç bucak olduğunu.
Ya hayatımda bir kez olsun özel bir şey yapmak istemiştim.
Kimsin ya sen? Özel bir şey yapacakmış. Ulan donuna kadar ben alırım be!
Bugün hastanede ilk defa beni gerçekten sevdiğini hissettirmiştin. Biliyor musun baba? Meğerse yalnızca kaybetmekten korkuyormuşsun. Zaten para kaybetmekle beni kaybetmek arasında senin için hiçbir fark yok.
Ne alakası var ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Niye? Bugüne kadar beni zaten sadece paranla satın almadın mı? Şimdi ne oldu? Bunu kendim için değil, bir başkası için istediğimden dolayı mı bütün bunlar? Sana benzemediğim için mi?
Ozan.
Baba, sana yemin ederim senin gibi olmayacağım. Sana yemin ederim.
Zaten senin parana ihtiyacım yok. Öyle mi Ozan Bey? O zaman neye ihtiyacınız varsa onu bulalım.
Bulamazsın. Ben yıllardır arıyorum.
Neymiş o?
Bir baba. Gerçek bir baba.
Sen karışma bu işe. Hadi yollan, hadi bakalım.
Allah Allah. Bana bak Mert. Pelin benim sevgilim, unutuyorsun galiba.
Öyle mi? Peki bu ne zamandır umrumda?
Bana diyene bak. Ne zamandan beri Pelin'i bu kadar önemsiyorsun sen ha?
Lütfen! Bari burada bunu yapmayın ya. Tartışmanın hiçbir gereği yok.
Mert, bence de en doğrusu bu.
Bu böyle olmayacak. Ben gidip her şeyi anlatacağım.
Hepsi geçecek. Sakinleşecekler. Zaman her şeye iyi gelir. Sen niye çağırmıştın beni?
Ha abla, ya bana telefonunu verir misin? Pelin'i arayacağım, merak ettim. Hem okula da gidemeyeceğim şimdi. Köye gittiğimi söyleyeceğim. Ozan'a da öyle söyledim. Merak eder, kalkar gelir diye korktum.
İyi yapmışsın. Tamam getiriyorum. Ama bak hemen konuş kapa, tamam mı?
Tamam tamam.
Ya ne zaman çıkacağım buradan? Fenalık geldi bana yat yat.
Bir müddet daha müşahede altında kalacaksın. Sızlanmak yok.
Biz kızımla buradan çıkalım, neler yapacağız? Sinemaya gideceğiz, alışverişe, tiyatroya.
Oo, yaşadık desene. Demek ki ayda bir girmek lazım böyle bir olaya.
Pelin, bunun şakası bile hoş değil.
Aman tamam.
Pardon, gelebilir miyim?
Gel Deniz. Sen eve gitmeyecek miydin?
Hayır hocam, sizinle bir şey konuşmam gerekiyor da.
Bunu evde konuşuruz dedim.
Olmaz, şimdi konuşmam gerekiyor. Çok önemli.
Ya açmıyor. Duymuyor galiba. Acaba daha mı kötüledi abla?
Bilmem ki. Hadi ver artık şu telefonu Banu. Gece getiririm, bir daha ararsın. Hadi kapat şunu.
Dur abla ya, bir de Ozan'ı arayayım. Belki Pelin'in yanındadır.
Of.
Sen akıllanmayacaksın mı ha? Telefon yok demedim mi sana? Hala oğlanla konuşuyordun değil mi?
Baba hayır. Arkadaşıyla konuşuyordu hastanedeki. Hani Pelin demiştim ya.
Sen açtın bu kapıyı değil mi? Telefonu da ayağına getirdin.
Evet baba, ben açtım. Olmaz böyle, yanlış yapıyorsun.
Demek yanlış yapıyorum öyle mi?
Baba, onun bir suçu yok.
Olmaz böyle diyorum sana baba. Sakin sakin konuşalım. Kız kötü bir şey yapmamış ki.
Hah, bozacının şahidi şıracı. Hepinizin dili uzadı. Birbirinizden mi güç alıyorsunuz?
Hayır baba, gerçekleri söylüyorum. Adam gibi konuşalım işte.
Ben nasıl adam olunacağını senden mi öğreneceğim ha? Saygısız!
Evet Deniz, seni dinliyoruz. Nedir bu kadar önemli olan mesele?
Pelin'le ilgili hocam. Aslında hem Pelin'le hem de Banu'yla ilgili. Mutlaka bilmeniz gereken bir şey var.